Söyle, video çek.
Geç oraya. Arala. Bu bana da çıkacak.
Tamam tamam, sen söyle.
Babayı amına koyayım sen baban adam mı lan?
Aralarda, aralarda ben kalmışım buralarda. Verin benim sevdiğimi, ben gideyim buralardan.
Nereye kal? Boş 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 şey boş. Boş şey almış. Lan ben şöyle Yeşil ördek, yeşil ördek, ye ye vere veriyor.
Verin benim sevdiğimi, ben gideyim
El, el sene, yeşil ördek, yeşil el sene bir aldı, el sene bir aldı amına koyayım.
buralardan. Ne oldu yarim, ne oldu sana? Kalk bana sar sana. Benim sevdiğimi verin, ben gideyim buralardan.
Teşekkür ederim bak, teşekkür ederim.
Allah razı olsun baba.
Yaram olsun yaram var. Ben seni seviyorum, sen benim muhtarım.
Ben de seni seviyorum.
Öpeyim seni lan, adamın.
Öpeyim ben de seni.
Adamsın.
Adam.
Tamam tamam, kalk. Kalk da bir. Bu taraf konuşalım lan. Lan şerefini siktim şerefsiz. Kolumu kıracak ha.
Allah'ını sikerim.
Şöyle, biz kendi aramızda
Biz büyüyüz baba.
biz kendi aramızda konuşuyoruz şöyle direkt oğlum.
Kimseyle işimiz yok.
Bizim kimseye ben işim yok.
İki büyük nimetim var. Biri annem, biri Mahmud abi. Kimse bizi ayıramaz.
Sus, sus ya, bu sus ya.
Adam çekiyor abi, söyleme mi lazım?
Sus da bu sus ya, yaranı yiyeyim bak.